Sherlin'e göz kulak ol. Gözlerini ondan ayırırsan her şey biter.
Buraya eğlenmek için gelmedim ben.
Ne?
Merak etme, onu izliyorum. Ama neden eli aldı? Almaması gerekirdi. Rişap burada değil ki.
Evet, o burada değil. Kimin için dua ediyor?
Dikkat et. İzle onu. Bunu gördün mü? Sherlin o garsona bakıyor.
O, o da ona gülümsüyor. Bunun anlamı...
Bunun ne anlama geldiğini anlamıyor musun? Yani sevgilisi buraya kılık değiştirip gelmiş. Hadi gel onu yakalayalım.
Rişap. Buraya gel canım. Sherlin seni bekliyor. Hadi.
Tamam.
Olamaz. Prithvi tam önümde duruyorken başka kimsenin orucumu bozmasına izin veremem.
Ah! Ne oldu sana Sherlin?
Ha Tanrım. Tanrım. Hadi su, su getir. Hadi suyu getir, durma.
Ha, a, şuraya bak. Sherlin'e bak. Ama Sherlin orada.
E, Preeta, Sherlin iyi. Halam yanında. O iyi, merak etme, tamam mı?
Ama şey...
Nasıl böyle bir hata yaparsın?
Karan, burada kal sen. Gel.
E ama...
Neden bu kadar kabasın?
Geri geleceğim.
Dediklerine dikkat et.
Dinle.
Kimseyle böyle konuşamazsın, anladın mı beni? Kimseyle.
Sonra konuşuruz.
Hayır, önce beni dinle. Ne oldu? Ne yapacaksın orada?
İyi misin sen? Abla?
Aa, evet iyiyim. Endişelenecek bir şey yok. Sadece kaydım ve ben...
Rişap, neden orada duruyorsun? Gel de Sherlyn'e bak. Kayıp düştü ama endişelenme. Onun yanında otur canım. Hadi gel.
Sen burada bekle.
Preeta, biraz dinlenmen gerek senin. Nereye kaçıyorsun?
Döneceğim anne.
Aa, Preeta, neden dinlenmedi? Biraz dinlenmesi gerekmiyor mu bunun?
Anne, ablamı artık istediğin gibi tutamazsın.
Evet.
Çünkü onun artık bir yol arkadaşı var. Üzgünüm anneciğim.
Beni dinle. Garson onun sevgilisi. Bana öyle keskin bir bakış attı ki onu izlediğimizi biliyor. Hadi gidelim. Onu yakalamalıyız. Buradan yeni çıktı, hadi.
Hey! Orada dur. Dur. Dur!
Preeta nereye gitti? Ne oldu acaba? Keşke bugün benimle olsaydın. Bugün orucunu açan ben olsaydım. Senin mutluluğun benim için her şey demek Preeta.
Hmm. Rişap kesin yine Preeta'yı arıyor. İstediğini yap Rişap. Ama artık Preeta senin için bitti. Çünkü artık senin üzerinde hakkım var. Sen benim resmen nişanlımsın. Sen benimsin. Senin ailen benim. Ne kadar denersen dene. Bundan kurtulamayacaksın.
İyi misin?
Rişap!
Vay canına. Bugün çok güzel bir gün. Kendimle gurur duyuyorum. Rişap burada olmasına rağmen orucumu bozdurdum. <laughs> Ve aptal Rişap bunu öğrenmedi bile. Preeta kendisinin oldukça akıllı olduğunu düşünüyordu. Bana göz kulak oluyordu. Prithvi ve ben ne kadar da kolay birbirimize ulaştık, hiçbir şey yapamadı bile. Aptal kız. Benimle başa çıkamazsın. Bu yüzden sana çok acıyorum Preeta.
Sherlyn, orucunu bozma zamanı. Hı? Hadi.
Aman tanrım. Şuna baksana. Bütün giysileri burada. Şimdi onu görsek bile nasıl tanıyacağız hiç bilmiyorum Karan.
Olamaz. Bir dakika. Bu evde hiç görmediğimiz biri olmalı. Hiç tanımadığımız ve eminim otoparka gitmiştir. Arabası olmalı. Zengin görünüyordu. Sherlyn için beş yıldızlı bir otelde oda ayırttığını hatırlıyor musun?
Ha.
Hadi gel benimle.
Tamam.
Akşay, Rişap çabuk buraya gelin. Dinleyin millet. Hadi gelsenize, gelin yanıma. Bayanlar ve baylar, bu iki çift çok yakın zamanda evlenecekler. O yüzden herkesten önce onlar orucu açmalı. Katılıyor musunuz?
Kesinlikle.
Git ve tabakları al. Hadi hadi. Çok heyecanlı, öyle değil mi?
Evet, ben de öyleyim.
Dünyadaki en büyük aptal önümde duruyor. Kesin bu aptal adam orucumu açmama yardım edeceğini düşünüyor.
Sherlin'e bunu yapmamalıyım. Bu uğurlu gecede onu değil Preeta'yı düşünüyorum. Ne yapacağım?
Şerişte, artık e, Preeta için korkmuyorum kızım. Bu aile çok iyi. Çok saygılılar. Kızıma benden daha iyi bakacaklarına eminim.
Evet anneciğim, kesinlikle.
Evet.
Şey anne, ben hemen döneceğim, tamam mı?
Peki tamam.
Evet anne.
Hemen geri gel.
E, ne istersen söyle.
Hayır, ne yapıyorsun? Gerçekten anlamıyorum Samir. Akli dengenin yerinde olmadığını iyi biliyorum. Ama gözlerin... Gözlerinde de mi bir sorun var yani? Niye arkana bakıyorsun ki? Benim gibi uzun boylu bir kadını göremiyor musun ha?
Hiç bu kadar aptal bir kadın görmemiştim. Seni düşmekten kurtardım ama teşekkür etmek yerine beni azarlıyorsun. Sadece iki kelime söylemen yeterliydi.
Samir, söyleyemem ki, utanıyorum.
Srishti ne demek istiyor acaba? Neden utanıyor ki?
Gözlerini okuyabiliyorum. Beni çok sevdiğini gayet iyi biliyorum Şirişti.
Senden hoşlanıyorum. Aptal şey seni. Sen etraftayken kendimi iyi hissediyorum. Senden gerçekten çok hoşlanıyorum aptal.
Seni bekleyeceğim. Sen şimdi görürsün. Sadece bekle. Pişman olacaksın.
Samir ve Srishti. Yoksa aralarında bir şey mi var?
Hey!
Dur, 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 dur. Aa, sen? Ama sen...
Preeta, ben sadece şey... E...
Ben hemen dönerim.
Aslında Preeta, seni görmeye eve gitmiştim. Babaannen senin burada olduğunu söyledi. Bu yüzden buraya seni görmeye geldim ben de.
Bu iyi ama acil bir şey mi oldu? Yani buraya gelmişsin ya, ondan sordum.
Aslında Preeta, bugün seni karşılamaya gelmeseydim, annem evime girmeme izin vermezdi. Buraya annemin isteğini yerine getirmek için geldim.
A- anlamıyorum.
Annem bugünün uğurlu bir günü olduğunu söylemişti. Sana bu yüzden sana bir şey vermemi istedi. Sana bir bilezik vermemi istedi. Bir saniye.
Ama...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.